Merhaba, ben Pelin Tuğba Ulutan. İstanbul 6 No.lu Şube'nin eğitim sekreteriyim. Trendis Migros geçen sene biz seçim yaptık ve şubemizi kurduk. Henüz tam bir eğitim faaliyeti yapmadık. Fakat tabii ki kendi içimde düşündüğüm şeyler var. Yapmak istiyorum, çok şey yapmak istiyorum. Beni sendikaya üye yapan faktör Migros oldu. Ben Migros'a başladığım andan itibaren sendikaya üye oldum. Eltest'te başlamıştım. İşe başladığım zaman dediler ki sendikaya üye olmak durumundasın. Çünkü hani bazı haklarımız var. Bu haklardan yararlanmak durumundasın. Ben aslında kendi haklarımı bilmiyordum. Bir iş yerinde nasıl bir hakkım olduğunu hiç farkına varmamıştım. O yüzden de sendikaya üye oldum. Üye oldukça da hani zaman geçtikçe de ne haklarımın olduğunu öğrendim. Sonra da devam ettim. İlk önce sendika temsilciliği aldım. Sendika temsilciliğinde arkadaşlarımın haklarını korumayı da öğrendim. Yani yöneticilere karşı, işverene karşı ne tür politikalar izlediğini görmüş oldum. Aslında bir nevi yöneticilerin karakterlerini de öğrenmiş oldum. Hani ne yapmamız gerektiğini, kendimizi nasıl korumamız gerektiğini ve nasıl önlemler almamız gerektiğini öğrendik. Ondan sonra tabii bunu eğitimle başardık. Eğitim sekreterliği görevini aldım daha sonra. Başkanımız Zekeriya Bey eğitim sekreterliğine seçti beni. Hem neşeliyim hem de insanlarla diyaloğum farklı. O yüzden sen eğitimci ol dedi. Ben de eğitimci oldum. Arkadaşlarımın haklarını koruyorum. Şu an bir etkinliğimiz yok. Fakat düşündüğümüz birçok proje var.
Hı hı.
İlk önce tabii ki bir kadın olarak kadınlara yönelik etkinlikler yapmak isterim. En başta kadınların eğitimine yönelik bir şeyler yapmak isterim. Çünkü isteyip de okuyamayan birçok arkadaşım var. Onlar için mesela hani üniversiteyi de okumak isteyebilir veya başka bir şehirde de okumak isteyebilir. İlk önce onun geçişlerini sağlamak isterim. Yani aklımda ilk önce bu fikir var. Daha sonra da zorda kalan kadınlar için, yani sendikamızda zorda kalan kadınlarımız var. Onlar için de bir şeyler yapmak isterim. Ben Trendis Migros mağazasında çalışıyorum demiştim. Ben kasiyer olarak çalışıyorum orada. Mesela sen git müdürün gelsin. Bu beni çok yıpratıyor. Yani ben bunu 5-6 sefer yaşadım. Ben mobbing yaşamadım.
Neden yaşamadım? Kafamda birkaç tane proje var. Henüz hani şubemiz oluşmadığı için, hani kendi şubemiz oluşmadığı için daha bu projeleri ortaya dökemedim. Hani ilk önce hani diğer yönetici arkadaşlarımla da oturup konuşmak istiyorum. Yani uzun uzadıya ele almak istiyorum. Ama kafamda işte dediğim gibi zorda kalan kadın personeller ve temsilciler. Ondan sonra da kadınlarla beraber yürüteceğimiz bir faaliyet olsun istiyorum. En azından şunu istiyorum. Hem maddi hem manevi. Evet, her seferinde okuyorum. Şubemize geliyor ve her seferinde mutlaka okurum. Kadın hakları daha farklı olmalı. Mesela bir arkadaşımız vardı. Geldi bana dedi ki bak dedi benim kızım dedi Migros'ta çalışıyor. Burada da değil, hani İzmir'de bir Migros'ta. Ve çocuğu 1,5 yaşında falan ama tekrar hamile kaldı. Ve part-time eleman olmak istiyor. Ondan sonra, ama part-time olunca da bir de hamilelik olduğundan dolayı akşam 8'den sonra çalışamaz. Fakat kocası da eve saat 7 gibi falan geliyor. 8'den sonra çalışmak istedi. Bunu ne yazık ki ama ne yazık ki mağaza kabul etmedi. Yani hem hamile personel hem anne ondan sonra hem de part-time çalışmak istiyor. Bunu yapmaları gerekiyordu. Yani ona kolaylık sağlamaları gerekiyordu. Yani bir kadına, iki çocuklu bence bir kadına, ekmeğini kazanmak zorunda olan bir kadına o kolaylığı sağlamaları gerekiyor. Milletin gözünde kadın nasıl bakılıyor değil de kadınların gözünde erkekler nasıl bakılıyor diye bence sorulmalı. İşte bu asıl soru olmalı.